Selamlar herkese arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar karşınızda gördüğünüz soru Şükrü Akkoyun T Y T Matematik Soru Bankası kitabından. Arkadaşlar kitabımız baskıya girdi. Bayrakları asıyoruz tekrardan. Ee, kitapla ilgili artık kitap bir iki gün içinde elime geçecek gerçekten son hali. Ee, ve kitapla ilgili gerekli elime geçtikten sonra kitap gerekli bilgilendirmeleri anlatacağım. Çok güzel bir video çekeceğim, merak etmeyin arkadaşlar ama beklediğinize değecek arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Sınavdan önce çözeceğiniz son T Y T kitabı, eğer ki çözmek istiyorsanız bir tane daha bu kitap olmalı arkadaşlar diyelim ve gelin bakın güzel sorumuzu çözelim. Şimdi bize üç tane eşitlik vermiş, gördünüz mü? Bu eşitlikte bana y değerini soruyor. Şimdi düşünelim bak, bunları birer birer yazalım ama yazmadan önce e, bir benzerlik arayalım. Bak beş üzeri x var, beş üzeri eksi x var. Ben burada e, beş üzeri yani üslü sayılarda uğraşmak istemiyorum. Bundan kurtulmak istiyorsam buna a dersem bu ifade bir bölü a olmaz mı? Olur hocam. E ne yapalım bak, a eksi dört değeri y'ye eşit. bir bölü a artı dört değeri de y'ye eşit. Ben bunları biliyorum. Bu ikisine ne yaparsam acaba y'yi bulabilirim. Bakıyorum bak, a var, bir bölü a var. Ben bunları çarparsam bir şeyler elde edebilirim değil mi? A'lardan kurtulabilirim. Dolayısıyla bak gelin bunları bir çarpalım. A ile bir bölü a'yı çarptım, bir geldi. A ile dördü çarptım, dört bölü a geldi. bir bölü a ile eksi dördü çarptım, eksi pardon dört bölü a değil, a ile dördü çarparsam dört a gelir. bir bölü a ile eksi dördü çarparsam eksi dört bölü a. dört ile eksi dördü çarparsam da eksi on altı geldi. Eşittir sağ tarafta y kare. Bakın böyle bir eşitlik elde ettim, görüyorsunuz. dört a eksi dört bölü a'yı bulmam lazım. Nasıl bulurum? Bakın şöyle bulabilir miyiz? Ben eğer ki bunları çarpmasaydım, şöyle bir çıkartma işlemi yapsaydım ve onu da şurada yapsaydım. Ne gelirdi? A eksi bir bölü a. Daha sonra eksi dörtten dört çıktı. Eksi sekiz. Y'den y çıktı, sıfır gelir değil mi? Eksi sekiz de attım buraya. Artı sekiz olarak geçti. Bak şuraya bak ve şuraya bak. dört katı değil mi? Al dört katını. dört a eksi dört bölü a eşittir. Ne geldi arkadaşlar? otuz iki. O zaman ben bu otuz ikiyi burada yerine yazar mıyım? Yazarım. Bak otuz iki, otuz iki, bir daha otuz üç. on altı çıktı. otuz üçten on altı çıkarsa on yedi. Y kare ne geldi? on yedi. Bakın y kare on yedi ise y değeri artı eksi kök on yedidir. Şıklarda eksi kök on yedi olsaydı da e, cevabımız arkadaşlar artı kök on yedi olacaktı. Neden mi? Bakın y sayısı beş üzeri eksi x nasıl bir sayıdır? Yani bir üstel fonksiyon görüntü kümesine r artı. Bu zaten pozitif bir şey. Ben buna dört eklersem ne olur? Gene pozitif bir şey olur. Dolayısıyla y sayısının pozitif olduğunu zaten sorunun söylemesine gerek yokmuş. Bizim bunu çıkartmamız gerekiyormuş. Yani eksi kök on yedi olsaydı cevabımız artı kök on yediymiş ve e, diyelim ve size arkadaşlar hepinize iyi çalışmalar dileyelim. Bir dahaki videomuzda görüşene kadar matematikte kalın. Hoşça kalın.